Eğitim, kişi okulda öğrendiklerini unuttuktan sonra geriye kalan şeydir. Eğer bir şeyi 6 yaşındaki bir çocuğa açıklayamıyorsanız, onu kendiniz de anlamamışsınız demektir. Öğrenci doldurmanız gereken bir konteyner değil, yakmanız gereken bir meşaledir. Hayat bisiklet sürmeye benzer. Dengenizi sağlamak için hareket etmeye devam etmeniz gerekir. İki şey sonsuzdur. Evren ve insanın aptallığı. Evren konusunda tam emin değilim. Hiç hata yapmamış biri, hiç yeni bir şey denememiştir. Akıllı bir kişi sorunu çözer. Bilge bir kişi ise ondan sakınır. Başarılı bir insan olmaya çalışmayın. Bunun yerine değerli bir insan olun. Üçüncü Dünya Savaşı'nın hangi silahlarla yapılacağını bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı sopalarla ve taşlarla yapılacak. Her aptal bilebilir. Önemli olan anlamaktır. O kadar da akıllı olduğumdan değil. Fakat sorularla çok daha uzun süre kalıyorum. Otoriteye körü körüne inanç, hakikatin en büyük düşmanıdır. Hepimiz ışığın sesten daha hızlı hareket ettiğini biliyoruz. Bu sebepten bazı insanlar, siz konuşmalarını duyana kadar parlak görünürler. Dehanın %1'i yetenek ve %99'u çalışmaktır. Karamsar ve haklı olmaktansa, iyimser ve aptal olmayı tercih ederim. Denemeyi bırakana kadar asla başarısız olmazsınız. Mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız, onu bir amaca bağlayın. İnsanlara veya eşyalara değil. Ancak başkaları için yaşanmış bir hayat, yaşamaya değer bir hayattır. Bilgelik, eğitimin bir ürünü değil, onu elde etmek için ömür boyu süren bir girişimin ürünüdür. Gençlikte acı veren, ancak olgunluk yıllarında lezzetli olan yalnızlıkta yaşıyorum. Yalnızca absürt olanı deneyenler imkansızı başarabilir.
Ne üzücü bir dönem. Bir atomu parçalamak, bir ön yargıyı parçalamaktan daha kolay. Hayat gelecek için bir hazırlıktır ve gelecek için en iyi hazırlık o hiç yokmuş gibi yaşamaktır. Bilginin tek kaynağı deneyimdir. Hata yapmaktan kaçınmanın tek kesin yolu yeni fikirlere sahip olmamaktır. Dünyayı üç büyük güç yönetiyor. Aptallık, korku ve açgözlülük. Geçmiş öldü, gelecekse belirsiz. Sahip olduğumuz tek şey şu an. Öyleyse yiyin, için ve mutlu yaşayın. Zeka bilgiyi saklayabilmek değil, onu nerede bulacağını bilmektir. Zayıf insanlar intikam alır. Güçlü insanlar affeder. Akıllı insanlarsa görmezden gelir. Bu kadar evrensel olarak tanınmak ve yine de bu kadar yalnız olmak çok garip. Asla bakabileceğiniz bir şeyi ezberlemeyin. Örnek, öğretmek için başka bir yol değil, öğretmek için tek yoldur. Sınırlarımızı kabul ettiğimizde onların ötesine geçebiliriz.